Evet, Türkiye ve dünya gündemindeki gelişmeleri paylaştık sizlerle. Şimdi sanatın gündemine geleceğiz. Kadının kadına şiddetini küçük bir yörük kızının gözünden anlatan, erkek oyuncuların yer almadığı bir sinema filmini anlatacağız bugün sizlere. Filmimizin adı Yün Bebek. Filmin yapımcısı Gürhan Ötün ve senaristi, yönetmeni, oyuncusu Ümmiye Koçak stüdyomuzdaki konuğumuz. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın güzel kızım, hoş bulduk. <laughs>
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Belki izleyicilerimizin dikkatini çeken bir durumdur. Hem filmin yönetmenisiniz, hem senaristisiniz, hem oyuncususunuz. Öncelikle biraz sizi tanıyalım mı Ümmiye Hanım?
Şimdi ben hani 10 çocuklu bir ailenin altıncısıyım ama Aslanköy'ün geliniyim. Orada bir tiyatro grubu kurdum. Bunlardan çok Mersin'de, Torosların zirvesinde.
Aslanköy nerede?
Bunlardan ziyade bugün bu güzel programda gerçekten filmimizden bahsetmek istiyorum. Çok özür dileyerek. Hani ben tamam Anadolu kadınıyım, köylü kadınıyım. Bunlardan çok bahsetmek istemiyorum. Çok özür diliyorum ama sadece
Filmden de uzun uzun bahsedeceğiz.
filmden bahsetmek istiyorum gerçekten.
Vaktimiz bol, hiç merak etmeyin. Sizi tanımak istememizin nedeni aslında filmi yazan ve yöneten ve aynı zamanda oynayan siz olduğunuz için.
Evet, evet,
Hani acaba bu filmi yazma fikri nereden çıktı? Bir Anadolu kadını da film yazabilir, film yönetebilir, bu filmde oynayabilirin de cesaretini bizi izleyen diğer kadınlara verebilmek.
evet, evet, evet.
Biraz amacım bu aslında.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi bunun hani çok çok öncesi var. Okumak istiyordum, okutulmadım ama yılmadım. Hani kız çocukları okula gitmezdi. Ben hiç yılmadım. Azimle okudum, yazmaya çalıştım. İlk yazdım 13 yaşımdaydı. Aslanköy'e gelin geldiğimde hala okuyor, yazıyordum. Tabii ki en büyük başarı eşimin bana göre. Çünkü o destek vermeseydi ben bugünlere gelemezdim. Ben diyorum ki ne güzel kızım, biz kadınlar istersek nelere yapamayız. Çok şey yapabiliriz gerçekten. Ama nedense hep kolayı seçiyoruz ve kendi yaptığımız hataları görmek istemiyoruz, kabullenmiyoruz. Ben 13 yıldan beri köyde sadece kadınların, ev kadınlarının oluşturduğu bir tiyatro grubu kurdum. Ondan bayağı bir kitleye ulaştığımı düşündüm. Çünkü oyunlarında kendim yazdım, yönettim, hani oynadım. Ama artık hani kadınların sesini biz varız, bakın Anadolu kadınıyız, bizler bunu yapıyoruz. Bizler Kurtuluş Savaşları'nda sırtındaki mermiyi taşıyan çocuğunun üzerindeki battaniyeyi alıp üstünü örten köylü kadınlarıyız. Bizler bunu yapabiliyoruz diyerek sesimizi duyurduk ve bir film çekmeye karar verdim. Yün Bebek filmini tamamen gerçek hikayelerden birçoğu. Çünkü gerçekten Yörük kadınlarının, Yörük insanlarının, Anadolu kadınının köylerde, Torosların zirvesinde neler yaşadığını biz orada yaşıyoruz. Ben orada yaşıyorum. Hala oradayım. Yani 3 metre karın içinde biz bu filmi hiç kolay çekmedik.
Kar 3 metre boyumu açtı.
Kolay da yaşamıyorsunuz oralarda.
Evet tabii.
Hayır, yaşıyoruz.
Yaşam zor zaten Arslanköy'de.
Amaç bu zaten.
Evet.
Bakın burada da kadınlar var, burada da anneler var, burada da babalar var, burada da insanlar, çocuklar var ve bu hayat yaşanıyor. Ve toplumumuz o kadar kolay şartlarda yaşıyor. Birçok kısmı ben bilmiyorum, sadece televizyondan görüyorum. Ama hep şikayet eden bir toplum haline geldik. Hep şikayet eden, azla yetinmesini bilmeyen bir toplum haline geldik. Oysa ben çevremdeki yaşlı teyzelerimi dinlediğimde bir bebeği görmeden hayalini dağlarda oğlak güderken annesine eğirtmecinden kolunda eğirdiği, eğirtmecinden bebek yapıp da onunla mutlu olan ve 85 yaşında anlatırken gözlerinden iki sıralı yaşlar akıyordu. Ve ben dedim bakın çocukluk çok önemli. O zaman bu filmi çekmeliyim. Önce öykü haline de yazmıştım. Sonra film çekmeye karar verdim. Ha tabii ki bu öyle hemen pat diye olmuyor. Hiç kolay olmuyor. Burada en büyük destekçim ilk başlarda tabii ki Sinema Derneği bana güvendi. Onların sayesinde bir sürü teknik ekiple birlikte ben tamam hani yazmış olabilirim, kolay olmayabilir. Bunlardan bahsetmek istemiyorum. Benim tek istediğim şimdi filmimizi biz çok zor şartlarda, bakın oyuncumun bir tanesi buzdan kaydı, kolu kırıldı. O kırık kolunla yüz mimikleriyle hiç can acısını belli etmedi. O kadar güzel bana göre oyunculuk çıkardı. Ama sonra gerçekten kolu kırıldı. Kırık değilken iyileşmişti kolu, alçısı alınmıştı. Kırık gibi rol yapmak zorunda kaldı. Yani evet, tam tersi bir durum oldu.
Tam tersi bir durum olmuş aslında.
Oyunculardan, teknik ekipten birçoğunun kafasına, yani başına kar düştü, beli incindi.
Kafası yerlan oldu.
Evet. Yani birçok babaanne öyle hani.
Anlıyorum ki kışın çektiniz
Evet, donma tehlikesi geç.
Evet.
Tabii eksi
bu filmi.
Ha,
20'lerde Arslanköy'de.
Peki biraz da yapımcı Gürhan Bey'e dönelim.
Evet.
Siz Ümmiye Hanım'la nasıl tanıştınız? Bu film vesilesiyle mi tanıştınız ve bu filmin yapımcısı olmaya nasıl karar verdiniz? Hani bu da biraz cesaret işi sanki.
Ben bu film sayesinde Ümmü Hanım'la tanıştım. Mersin Sinema Derneği'ndeki diğer arkadaşlarımla daha önceden tanışıyordu Ümmü Hanım'la. Belgesel çekimi için Arslanköy'e gittiğimizde bizi sağ olsun karşıladı, misafir etti. Her zaman olduğu gibi sıkma, börek ikramında bulunurken bir yandan bu öyküden bahsetti. İşte bunu film yapma isteğinden bahsetti. Tabii ben kendi adıma heyecan duydum. Öykü çok enteresan geldi. İşte filmin birçok ayrıcalığı var. Yani sadece kadınların rol alması, hiç erkek olmaması, senaryosunun bir köylü kadını tarafından çekilmesi. Aslında siz de programın başında vurgu yaptınız. Bu proje aynı zamanda Anadolu kadınının gücünü ortaya koyan bir proje. Anlattığında bugünkü heyecanımı o günde yaşamıştım ben, yanılmamışım. Bizleri ikna etti. Bu bile bir başarı. Filmi çekmeye ikna etti. Arkasından hani çok detaya girmeye gerek yok ama Ümmü Hanım'la birlikte kapı kapı dolaştık Mersin'de. İşte sponsor biliyorsunuz bu konularda en zor şey
Evet. Maalesef.
Sponsor bulmak, yani finans bulmak ve çok cüzi bir bütçeyle Anadolu kadınının bu projeyi bitirmiş olması bile ayrı bir başarıdır. Ayrı bir Anadolu kadının övünç kaynağıdır. Film çekimlerine başladık. Tabii şartlar zordu, -20 dereceydi falan ama filmimizi bitirdik. Bunun mutluluğunu ben şu anda yaşıyorum. Amacımız bundan sonra bu filmi kitlesine, hedef kitlesine ulaştırmak.
Ne zaman bitti filmin çekimleri ve ilk olarak Antalya Altın Portakal Film Festivali'ndeki galada mı gösterildi?
Aslında Antalya'ya gittiğimizde henüz daha bitmemişti.
Biraz o takvimden bahseder misiniz?
Yani biz ilkbaharda çekimleri hemen bitirdik.
Hı hı.
Ama bunun ince kurgusu, montajı vesaire biraz maddi sıkıntılar vardı.
Evet, montajı, evet.
İşte bu konuda bayağı bir ciddi sıkıntılarımız oldu ve Antalya'ya gönderdiğimizde daha filmin ince kurgusu, işte color'ı yapılmamıştı. O haliyle gösterime girdi ve Antalya'da o haliyle usta oyuncuların o yorumları, işte duygusal anları gerçekten bizi biraz daha ümitlendirdi. Biraz daha filmimizin gerçekten izlendiğinde ilgi duyulacağını bize hissettirdi. Onu yaşadık Antalya'da. Özellikle yani Antalya'nın dağlarındaki yörükler bile işte gösterime geldiler. İzlediklerinde çok büyük ilgi duyacaklarını biz şu anda tahmin ediyoruz, görüyoruz bunu. Ayrıca bir yörük filmi çünkü.
Yörük kültürüne has detaylar da vardır
Tabii.
Tabii ki, tabii ki.
herhalde, değil mi filmin içinde? Neler var mesela, neler anlatıyorsunuz?
Yani mesela orada benim anlatmaya çalıştığım yörüklerin gerçekten yazın tamam dağlarda herkes o yönünü biliyor ama şimdi yerleşik kesim ama öyle değil.
Hı hı. Hani hep yaylada yaşayan insanlar olarak biliriz, evet.
Şimdi artık değişti.
Hı hı.
Yerleşik kesime alışmaya çalışıyorlar ve mecburen kışın kalmak zorunda değiller. Her yerleri kısıtlandı, siz de biliyorsunuz. Yani köy hayatına, ev hayatına bir yerleşik mekanları var artık, eskisi gibi değil.
Hı hı.
Yazın dağlarda, kışın mutlaka bir eve gelmek zorundalar. Bu da küçük bir kızın hani yazın dağlarda ama kışın gelip Aslanköy'ün daha çok zirvesinden köyüne inen bir yörük kızın hikayesi.
Hı hı.
Yani oradaki yörükler sadece dağlarda temiz hava, temiz işte yiyecek bol bol, hani sadece o değil. O değil ama bir de bunun bu yönü var.
Kışın zorlu yaşam koşulları da var.
Kışın zorlu yaşamı göz ardı.
O karda o hayvanları yine barındırma, işte onlara bakma zorlukları da var.
Karda evet yiyecek bulma kendinden önemli. Kendilerinin karnından önemli hayvanlar karın içinde. Hani bu yönü nedense hep yörük denildiğinde unutuluyor. Hani kışın bu yörükler ne yapıyor? Hani çünkü eskiden hani farklıydı, şimdi çok çok farklı. Bir de ne olursa olsun çocuklarımız bakın köylerde, ben şehir hayatı bilmiyorum. Çok köyde yaşadığım için küçücük bir şeylerle mutlu olunuyor ama artık toplumumuz küçük şeylerle mutlu olunmuyor maalesef. Benim küçük oyuncum gerçekten çok küçücük şeylerle mutlu olunuyor.
Galiba filme adını veren Yün Bebek de bu yüzden.
Tabii ki, tabii ki bu yüzden.
Evet.
Pahalı oyuncağa gerek yok. O çocuğun ruhunu, dünyasını keşfedebilmemiz için küçücük bir öpücük anından sevgi Yani evet.
En önemlisi. Elif galiba değil mi?
Evet, evet.
O küçük oyuncumuz, filmdeki adı ve burada filmden notlara baktığımda şu dikkatimi çekti.
Evet.
Şimdi Elif bir çocuk ve çocukluğunu yaşamak için bütün boşlukları değerlendiriyor ama her seferinde bir babaanne figürüne çarpıyor galiba.
Evet. Evet. Evet.
Kesinlikle.
Oradaki babaanne, yani Yörük kültüründe acaba daha anaerkil bir yapı mı söz konusu babaannelerin ya da hani çocuk ve babaanne arasında böyle bir ilişki söz konusu?
Hayır, bana göre sadece yörüklerle kısıtlamak yanlış. Çünkü toplumumuzun her kesiminde. Ben şunu gördüm. Bu sadece Mersin'e, Aslanköy'e veya her yerde var bu. Kadında kadına. Yani gelin kaynana, anne kız, gelin görümce, Ayşe teyze, Fatma teyze, komşu.
Gelin görümce.
Kavga var ve çocuk buna şahit oluyor ve pusuyor. Ben bunu yaşıyorum güzel kızım. Çünkü sonuçta da diyor ki ne bana, çocuk oraya pusuyor. Yani iki komşu kavga ediyor, çocukları orada, kız veya oğlan bakın fark etmiyor. Ve diyor ki ay kız Ümmü abla ne kadar uslu benim çocuklar, bak hele bir. Halbuki ben o çocuğu anlıyorum ya bakınca. Pusuyor, susturuluyor, korkuyor, susturuluyor o çocuk.
Aslında korkuyor o sırada değil mi? Usluluğundan değil belki.
Yani ben gidip saçını okşayıp öpüyorum ve o çocuk bana sımsıkı sarılıyor. Sanki beni onu anladığımı biliyor. Feryat etmek istiyor o çocuk. Yani şu kanıdayım. Nerede olursan ol, kadına şiddet çok tehlikeli. Sonuçta o çocuk büyüdüğü zaman kız çocuğu anne oluyor, erkek çocuğu baba oluyor ve gördüklerini uyguluyor. Çocukluktaki bilinçaltındakini silmemiz çok zor. İmkansız neredeyse. Ben eğitimli falan değilim. Sadece yaşadıklarımı ve yüreğimin sesini, bana yüreğimin anlattıklarını anlatıyorum.
Ben de tam bu noktada aslında sizin o yaşamışlıklarınızı sahneye, tiyatroda, sinemada şimdi perdeye yansıtmanızın, dökmenizin insanları çok daha etkileyeceğini düşünüyorum. Ve bu sadece Türkiye'de geçerli değil aslında, birçok uluslararası alanda da artık ün yaptı Yün Bebek, değil mi? The New Yorker'da var, Amerikalı.
Ben biraz bahsedeyim bunun.
Biraz onlardan bahsedin lütfen.
Aslında Türkiye'de hemen hemen bütün gazetelerde bir şekilde yazıldı, bahsedildi.
Hı hı.
Yurt dışında zaten öncesinden işte New Yorker'da geniş geniş yer verildi. Yani dünya basını aslında Yün Bebek'le bayağı bir ilgilendi. Burada bayağı bir Yün Bebek dediğiniz gibi hem ulusal basında hem uluslararası basında bir yer edindi. Amacımız bundan sonra bu hedef kitlesine ulaşmak dediğim gibi. Burada aklıma gelmişken unutmadan altını çizmek istiyorum.
Lütfen. Vaktimiz bol. Rahat rahat her şeyi söyleyebilirsiniz.
Bu projede hani Anadolu kadının bir de şöyle bir gücü anlatılıyor. Anne karakteri eşini kaybediyor, işte kaynanası vefat ediyor, tek bir kız çocuğuyla kalıyor ve yılmıyor, mücadeleye devam ediyor, yine kızını okutuyor. Yani mücadeleyi elden bırakmıyor. Bir de böyle bir yönü var.
Yani Anadolu kadınının tek başına kaldığında bile, en zor anında bile başarıyı amaçladığını, başarıyı elden bırakmadığını da anlatıyor bu film. Bir de böyle bir ayrıcalığı var bu filmin. Dediğiniz gibi dünya basını ilgilendi. Amacımız artık bunu beyaz perdeden ziyade, çünkü çok maliyet bunlar. Yani çok sosyal içerikli proje olduğu için işte Mersin Sinema Derneği ve Arslanköy Kadınlar Tiyatro Topluluğu, yani iki tane Mersin'in bir tiyatro grubuyla bir derneğinin buraya getirdiği bir proje. Tabii İstanbul'da ben bir süre kaldığımda herkes şunu dedi ya, keşke beyaz perdede gösterime girse. Gönlümüz bunu ister tabii ki ama olmasa bile biz artık bu projenin
Neden olmasın peki?
sinema çok pahalı bir sanat. Dünyanın en pahalı sanatı. Yani bunun 35 milimetreye aktarılması sinema salonlarında.
Yani şimdi biz bu filmi izleyemeyecek miyiz?
İşte amacımız bunu bize de soruyorlar.
Şimdi seyircilerimiz onu merak ediyor bence.
Bizim gönlümüzden geçen TRT'de bunun yayınlanması. Yani herhangi bir kanalda olabilir ama tabii gönlümüzden TRT geçiyor.
Ha, sinemadan ziyade televizyonda çok daha rahat
Tabii tabii, yani
Evet.
ulaştırabiliriz kitlelere diye
daha geniş kitlelere
Evet.
düşünüyorsunuz.
ulaşması.
Evet.
Tamam.
Tabii yani artık bu projenin bize de sıklıkla soruluyor işte nasıl edineceğiz, nasıl izleyeceğiz diye. Bizim de şu anda amacımız bu filmi hedef kitlesine ulaşmak, insanlara ulaştırmak. Çünkü gerçekten merak ediyor insanlar. Bunu sağlamak.
Aslında önümüzde de bunun için uygun bir tarih var. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde belki böyle bir film çeşitli televizyon kanallarında gösterime girebilir. Bunun için sizinle irtibata geçebilirler. En
İnşallah tek
Yani
azından bu konuda
istediğim bu.
tabii TRT'ye de
teklifleri açık olduğunuzu duyurmuş
Evet.
resmi olarak da girişimlerde bulunduk.
oluyorsunuz.
Yani başta TRT olmak üzere ama tabii diğer kanallar ticari bakabilir.
Hı hı. Evet.
TRT düşünmemizdeki amaç da bu. Yani biraz daha hani devletin kanalı, biraz daha sosyal ve her kesime tabii duyarlı olacağını düşündüğümüz için buradan başladık.
Elbette daha sosyal içerikli kamu yayıncılığı yapan.
Tabii bir şekilde hani ulaşmasını istiyoruz. TRT olması bizi sevindirir, mutlu eder. Tercihimiz bu yöndedir ama bir şekilde ulaşması bütün bu projede emeği geçen, yani Ümmü Hanım'dan tutun da işte eşinin sette yok, hiçbir görüntüsü yok ama o kışın Arslanköy'de
Şimdi neden erkekler yok onu soracağım.
verdiği emeği <laughs> erkek var aslında. <laughs>
<laughs> Kamera arkasında eminim vardır.
Kamera arkası tüm erkek.
Önünden için çıkarmadığınız erkekleri kadını anlattığınız için mi? Neydi neden?
Şimdi benim zaten ilk günden beri <coughs> çizgim bu diyebilirim.
Hı hı.
Yani erkekli kadınlı herkes her şeyi başarıyor yani. Bu var. Ama ben çok inciniyordum. Hani bir köylü kadını, ben köylü kadınıyım ya. Olduğum gibi saygı görmek istiyorum. Takdir edilip alkışlanmak istiyorum zaten. Hani ilk çıkışım da bu. Hani köylüsün ay deyip küçümsenmek istemiyorum. Yani köylü denildiği zaman ayağında lastik ayakkabı, bacağında şal var, başı örtülü, ya bu kadın ne yapacak?
Görselliğe çok önem veriyoruz. Hani artık biz görselliği bırakalım. Ya benim başımda örtü var, benim kafamın içindeki önemli.
Evet.
Benim görselliğim önemli değil. Bu şekilde ben yola çıktım.
Lastik ayakkabınız değil, yürüdüğünüz yol önemli.
Yol önemli diyerek yola çıktım ve ben sadece kadınların ulaştırdığı bir tiyatro topluluğum var ve insanlara dediğim gibi bir yerlere zaten geldiğimi fark ettim. Ha, bu filmde de yani biz kadınız, tamam Anadolu kadınıyız, bakın biz çok akıllıyız, zekiyiz. Türk kadını isterse neler yapabilir, Anadolu kadını isterse neler yapabilir. Bunu biz erkeksiz de yapabiliyoruz demek için. Sonuçta bunu hani bazılarının ne düşünür bilmiyorum ama benim bu şahsi fikrimde özellikle bunu istedim. İlk teklif ettiğimde de filme hiç erkek olmayacak, kendi grubumla olacak, kadınlar oynayacak dedim. Çünkü buradaki amacım kadının istediğinde yani neler yapabileceğini, gücünü göstermek.
Neler yapabileceğini göstermek. Evet.
Amacım bu. Yani
Şöyle de bir parantez açalım.
Buyurun.
Antalya'da gösterime girdiğinde hiç erkek olmamasının filmde Amerikalı bir yazar tarafından bir tespiti vardı. Hiç tepki almıyor, tepki çekmiyor. Artı işte erkek figürü o kadar güzel kullanılmış ki yani filmde. Yani sanatsal ögeleri çok güzel kullanmışsınız diye de böyle bir açıklaması vardı. Şimdi aklıma gelmişken bundan not olarak söylemek istedim.
Aslında belki o erkek figürünün ya da erkek egemenliğinin yarattığı ortamı zaten siz anlattığınız için erkeğin kendisine gerek de kalmamış belki filmde.
evet.
Yani figürlerle falan bunu
Evet.
Evet.
tabii çok da <laughs> anlatmaya gerek yok. Böyle bir tespiti vardı Amerikalı bir yazarın.
Hı hı.
Bu da dipnot olsun.
Yani
Merak ediyoruz filmi, izlemek istiyoruz.
Evet.
herkes merak ediyor. Ben şunu söylemeden edemeyeceğim. Gerçekten biz geçen gün TRT 1'e konuk olmuştuk. Bana belki 500 tane inan ki telefon geldi.
Hı hı.
Ümmiye Hanım, bu filmi nereden elde edebiliriz? Nasıl seyredebiliriz? O kadar çok e-mail geldi ki nasıl seyredebiliriz?
Hı hı.
Biz bunu seyretmek istiyoruz. İşte gerçekten takdir ediyoruz, gurur duyuyoruz. Bu filmi görmek istiyoruz diyor. Benim elim kolum bağlı. Yapabileceğim hiçbir şey yok. O arada hocam dedi ki Ümmiye Hanım böyle bile TRT'ye. Allah yaşasın dedim. <laughs> Orada sesimizi duyuralım.
Keşke, keşke ne kadar güzel olur.
Bunları söyleyeyim dedim. Gerçekten yani halkımız da bunu istiyor. Çünkü bu tür projelere evet yok mu var ama bana göre bu şekilde yok.
Abi,
Bunu biz çektik ya. Gerçekten.
yayınlandıktan sonra işte DVD
Çocuğunuz gibi hissediyorsunuz değil mi şimdi?
Tabii ki bu benim yavrum. Çünkü ben bunu Anadolu'nun gerçekten yokluğundan kopardım geldim.
Hı hı.
Hikayesi de gerçek. Emin olun bana anlatan teyzelerim bile daha yaşıyor hayatta. Çünkü bu var. Yani eşi ölmüş bir kadın veya eşinden ayrılmış bir kadın hala
Hı hı. Küçük bir hikayeyi paylaşır mısınız bizimle? Şimdi filmi izleme fırsatımız olur da olmazsa en azından bir hikayeyi öğrenmiş olalım.
yani orada
Hani sakıncası yoksa sizin takdiriniz.
yani benim çenem çok, ben anlatırım da <laughs> zamanınızı.
Estağfurullah, anlatın. Bizim de vaktimiz çok. <laughs>
Şimdi ben orada yani yaşlı teyzem dediğim gibi işte kızım ah şimdi ne var, her şey var.
Hı hı.
Bol benim zamanımda hiç oyuncak bebek de yoktu, hiçbir şey yoktu.
Hı hı. Hiçbir şey yoktu. Hı hı.
Ben evlenip geldiğimde buraya işte ikinci eşi ayrılıp gelmiş.
Hı hı.
Hani ağamın kızı geldi, onun anası babası şehirdeydi. Benim bebeğim yoktu. Biz hep oğlak gidiyorduk dağdan dağa, şehri ne bilmem. Yani köye, Aslanköy'e gelmeleri onlar için şehir, şehir yani bizim için diyor.
Şehir aslında değil mi? Evet.
Ağamın kızında gördüm dedi. O da bana vermedi. Anam dedim illa bana da yap, alamam dedi. Hep ertme çeviriyordu.
Hı hı.
Bir gün işte bana da yap diye öyle ağlamışım ki saçlarım keçe gibi yıkanmadan, hani yıkanma görmüyor. Burnumdan akan birbirine karışmış bir vaziyette ağlıyorum. Anam da o kadar çok istemişim ki çıkardı bezimi azık bohçasından, sırtına bağladı azık bohçasından. Burnumu sildiği bezden de bir bebek yaptı işte azık bohçasından, sırtımı hop etti, yırttı o bezden. Hop etti, ben oğlaklara, kuzulara gösterdim. O mutluluğumu hayatta unutamam dedi ve iki gözü iki çeşme ağlıyordu 85 yaşındaki teyzem. Ben eve gelince düşündüm. Sonra öbür arkadaşım anlatıyor. Ya işte ben başka köyden gelin geldim, beni böyle dışlanıyor. İşte illa kocam öldü, sen bu çocuğa bakamazsın, evlen deniliyor. Ortada bir çocuk var. İkinci eşten gelen çocuğa sahiplenilmiyor, dışlanılıyor. Yani buradaki amacım insanların hikayelerini, gözlemlerini dinleyerek, tabii ki biraz da hayal gücümle harmanlayarak toplumumuzda şunun farkına vardım.
Hı hı.
80 yıl önce, 85 sene öncekiler hala var. Hala var. Yani bir kadın evlenmiş düşünün, arkasında çocuğu var ama hiç söz hakkı yok.
Evet.
Yani eşi ölüyor, babaanne ölüyor ve onların elinde her şey. Ortada bir çocuk.
Başta söylediğiniz şey çok doğru. Bu aslında sadece Aslanköy için geçerli bir şey değil ya da bir
Hayır, hayır.
Türkiye'nin her yerinde.
dağın başında
Tabii
Her
olmaya gerek yok.
Anadolu kadınının
hayır, her yerde var.
Her yerde, evet. En büyük
sıkıntısı bu zaten.
Evet,
metropollerde bile var bu.
Tabii.
Evet.
ataerkil bir toplumda yaşıyoruz ama ben biraz bunu kırıp biraz şöyle açmak istiyorum. Neden güzel kızım diyorum ki.
Ne iyi yapıyorsunuz. <laughs>
Diyorum ki ne bakın yahu.
Yani şu heyecanınıza hayran kaldım.
Evet. Ataerkil bir toplum tamam öylesi, ben o şey sözleri bilmiyorum. Öyleymiş ama ben de diyorum ki ne, biz kadınlar istersek o erkekleri vallahi billahi parmağımızda oynatıyoruz. <laughs> İsterse de bana kızsınlar. Hiç kusura bakmasın kimse. Çünkü neden? Canımız istediğinde biz o erkekten her şeyi alıyoruz. Gerçekten öyle. Ve ama bir şey olduğu zaman çocuk ben yaşıyorum ya, içindeyim. Çocuk okuldan geliyor. İşte anne öğretmen şu şu dersi sordu. Öf ya ben bilmem, git babam bilsin. Ama ondan daha iyilerini biliyorsun sen. Akşama kadar televizyon izliyorsun. Evlendirme programı aileyle veli zengin de var, evi yatı katı var diyeceğine kendini o çocuğun sorduğu soruları öğren. Ben bunlara üzülüyorum. Ha bunları da kimseye incitmeden oyunlarıma, filmime yansıttım. Ha amacım da insanlar yanlışlarını görsün.
Evet.
Evet, bu film ne kadar çok kitleye ulaşırsa herkes kendini görecek. Antalya'da unutmuyorum, yaşlı bir teyze geldi.
Kesinlikle öyle.
Aynı benim gibi kapıda utanıyor, yoldan geçiyor. Kızım siz ne için geldiniz dedi. Film çektim dedim. Şöyle bir baktı. Aa dedi, sen mi dedi. <laughs> Ben de benim dedim. Aa dedi, aynı benim ayakkabımdan dedi. Teyze ben de aynı senin gibiyim dedim. Orada serada sebze yetiştirmişler. Yerleri yakınmış. Oraya gidermişler. Gel izle dedim. Dedi ki Ay dedi, ayıp olmaz mı? Korlar mı bizi böyle dedi. Neden komasınlar dedim. Bak biz de böyleyiz dedim. Diğer arkadaşları gösterdim. Çünkü tüm oyuncular gelmişti.
Evet, hepsi yöresel kıyafetli. Evet.
İzleyince boynuma sarıldı, ağladı, dedi ki ne? Bizim sorunlarımızı biz de niye anlatmışsın kızım dedi. Allah razı olsun dedi. Benden yaşça biraz büyüktü. Ben hayatımda ilk defa gördüm dedi. Yani sinema böyle ilk defa gördüm, daha hiç izlemedim dedi. Ben de yörüyüm dedi ama dedi şimdi dedi yörüklük o kadar kalmadı eskisi gibi dedi Antalya'da dedi. Seracılık, zebze yetiştiriyoruz dedi. Keşke o eski günlerim olsaydı dedi. Bunu hiç unutamayacağım. Hatta hatıralarımın içine de yazdım, günlüklerimin içine.
Ha, demek ki bir kitap da geliyor. <laughs> Sırada neler var?
Evet. <laughs>
Hemen onu da soralım.
Sırada evet yeni bir öykü, yeni bir senaryo olur mu bilmiyorum ama şimdi tek istediğim bunun geniş bir kitleye ulaştığı zaman yeni projeye o zaman bahsedeceğim.
Hı hı.
Benim için bu proje ilk önce bir televizyon kanalında bir insanlarla yayınlanması.
Yayınlanması. Evet, buradan duyuldu zaten. Bunun
Evet.
Evet.
duyurusunu, isteğini yaptık.
Ondan sonra
Ben yine araya gireyim.
Umarız bir geri dönüş olur. Lütfen buyurun tabii ki Gürhan Bey.
Projemizin buraya kadar gelmesinde emeği geçen sponsorlarımız var. Yani ticari olmadığı için söylemekte sakınca görmüyorum. Başta Mersin Valiliği olmak üzere
evet.
Hı hı.
Ticaret Borsası, Akdeniz ve Toroslar Belediyesi'ne buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Yani filmde sponsor anlamında destekleri var. Filmin DVD'sinin yapılması için de yine Mersin Valimizin girişimleri var. Takip ediyor sağ olsun. Her anlamda destek veriyor. İkinci B planı olarak da hani gösterime girdi. Bir televizyon gösterimi yapıldı. Arkasından DVD olarak da insanlara ulaştırılabilir. İşte bunu da işte Sayın
Evet, o daha önemli. Bir arşiv olarak saklamak
Evet,
Valimiz zaten
isteriz.
evet, evet.
gerekli yasal girişimlerde falan bulunduk.
Hı hı.
Onun da sonucunu bekliyoruz açıkçası. Bunu da ilave etmek istedim. Bunun yanı sıra mesela Mersin'de yani ismini söyleyemediğimiz bize destek veren hem hizmet sponsorlarımız hem de destek sponsorlarımız var.
Hı hı.
Yani kimisi yakıt verdi, kimisi araç verdi, kimisi yiyecek konusunda işte destek oldu ve tabii projeye
Ne iyi yapmışlar.
Evet.
başlarken tabii Anadolu'da bu
Gönüllerine sağlık.
Evet, birçok kişi.
tür projeler hani çok ortaya çıkmıyor. Belki biliyorsunuzdur hani bize güvendiler. Güvenlerini boşa çıkarmadık diye düşünüyorum en azından.
Benim size bir önerim daha var Ümmiye Hanım.
Tabii.
Gelin bir müddette metropollerde yaşayın ve onların sıkıntılarını da film yapın. Ben inanıyorum ki <laughs> bizi bizden çok daha iyi anlatacaksınız.
Evet, ben insanın yüzüne baktım mıydı o Cenab-ı Allah'ın verdiği bir yetki güzel kızım, insanın ruhunu görebiliyorum. Şimdi şu an senin ne hissettiklerini biliyorum. Gerçekten yürekten olursa ben o elektriği alıyorum gerçekten. Binlerce defa buradaki emeği geçen herkese teşekkür ediyorum bizi bugün buraya getirdikleri için.
Veriyorsunuz da aynı zamanda.
Çünkü ben bu programı hiç kaçırmıyordum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Sabah kalktığım an 6'da kalkıyorum.
Ay.
Burayı izliyorum, TRT Haber'i izliyorum, TRT Anadolu'yu izliyorum, belgeseli izliyorum. Gerçekten TRT benim okulum ama hocamın dediği gibi benim için çok çok önemli olan önce eşim, ailem ve Sayın Valime Hasan Basri Güzeloğlu'na buradan binlerce defa teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Aynı hocamın dediği gibi Ticaret Borsası, Akdeniz Belediyesi, Toroslar Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Hani onlar destek <coughs> vermeseydi Sayın Valime hani bu Paranın, maddi desteğin dışında manevi olarak çok
Manevi destek. Bu tür
Tabii
destek verdi.
işlerde
Bu çok
çok önemli.
zaten insan
Tabii
önemli benim için.
arkasında kendine inanan
çok önemli.
Evet.
birilerinin olduğunu bilince çok daha, evet.
İnandı, güvendi gerçekten.
Ben yine araya gireceğim ama sonrasında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızla bir görüşmemiz oldu.
Artık çok kısa sözlerimiz. Hı hı.
Evet.
Onlara da projeyi anlattık.
Hı hı.
Evet.
Mersin Milletvekilimiz var. Çiğdem Münevver Ökten.
Çiğdem Hanım.
O da Arslanköylü zaten kendisi.
Evet.
Ne güzel.
O da sağ olsun manevi olarak şu ana kadar bırakmadı bizi hiç. Hep manevi desteğini eksik etmedi. Ona da buradan tekrar teşekkür edelim. Sağ olsun.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndaki arkadaşlara ve Münevver Hanım'a binlerce defa teşekkür ediyorum. Ve size.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sizi tanıdığım için ayrıca ben kişisel olarak çok mutlu oldum. Filmi bir an önce izlemek istiyorum. Eminim seyircilerimiz de izlemek istiyorlardır, merakla bekliyorlardır onlar da ki size zaten bu yönde çok fazla talep geliyor. Bize de şimdi seyircilerimizden bu filmi nerede izleyebiliriz diye sorular geliyor. En kısa zamanda umut ediyoruz ki bir televizyon kanalında, keşke TRT'de olsa inşallah, girişimleriniz varmış bu yönde.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ve daha sonrasında da bir DVD olarak umarım arşivlerimizde saklayabileceğimiz bir film olacak Yün Bebek. Elinize yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Daha nice projelerde de sizin gözünüzden bir şeyler dinlemek, okumak, izlemek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz de buraya gelemeyen ekibimiz adına, yani
Teşekkür ediyorum. Evet,
Evet, tüm
filmde emeği geçen tüm ekip
oyuncularım.
ekibe sizin
Evet.
adına biz teşekkür ediyoruz.
şahsınızda kesinlikle öyle.
Bizi konuk ettiğiniz için,
Tüm
Ben
bize
Arslan köylülerine.
evet, çok, evet.
filmimizi tanıtma imkanı bize verdiğiniz için sonsuz teşekkür ediyoruz sizlere. Çok sağ olun.
Evet, ben tüm Aslanköy halkına ve oyuncularıma gerçekten bitti süremiz.
Bence köyün turistik değeri de arttı Ümmiye Hanım.
Ama
Eminim çok fazla ziyaretçisi de olacak o köyün. <laughs>
oyuncularım, sizden özür diliyorum. Çenem çok çıktı, isminizi sayamadım. <laughs> Ama hepinizi çok seviyorum canlarım benim. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz tekrar katıldığınız için. Bize tekrar söyleyelim, Yün Bebek filminin yazarı, yönetmeni, oyuncusu Ümmiye Koçak hanımefendi stüdyomuzdaydı. Filmin yapımcısı da Gürhan Ötün bizlerle birlikteydi. Yün Bebek'i anlattılar bize. Şimdi sinemadan yine devam edelim. İnşallah sizleri de böyle festivallerde görme şansımız olur. Berlin Film Festivali haberiyle devam edeceğiz. Altın Ayı ödülünü Romanya yapımı Child's Pose adlı film kazandı.